Vermiyor diyor yazımıza.
İntihar falan buna bir şey deme şansı olmaz arkadaşım.
Tamam, bu antiparantez bir konu içerisinde size
Bir şey deme şansı olmaz.
Avukat mısınız?
Yok yok, avukatımız var da gelmedi şu anda.
değilim. Avukat değilim.
Siz mal sahibi misiniz?
Evet, mal sahipleri.
Mal sahibiyim ben.
Şimdi biz zaten bir kısmını yıktık, orayı yıktık. Orası zaten bir şeyle yıkılacak bir şey yok.
Devamını siz yapacaksınız ve
Buranın yıkımına devam edeceksiniz de ev konusuyla için ne düşünüyorsunuz? Onun da tamamıyla yıkımı var mı?
Şimdi
Eşya var mı evde yani?
bir iki tane var.
İzzet Meriç kimdir?
Oturan var mı?
İzzet Meriç hanımefendi size ayın 8-8-2024 tarihinde tebliğ
Tebliğ edilmiştir o.
8-2, evet tebliğ edildi.
edilmiş.
Evet.
Tamam, siz de bunu bir nüshasını elden teslim almışsınız.
Evet aldım.
Yıkım kararının ertelenmesi, hatta bizden süre talep etmişsiniz 31.8'e kadar.
Evet. Evet ettim.
Biz de bunu kabul etmişiz. 31.8'e kadar yapının boşaltılmasını
Birçoğu boşaldı. İçinde ben, burası ne olursa olsun ben gene burada kalacağım.
Yok, o sıkıntı değil abla. Bizim için hani sizi mağdur etmek değil ama bunların zaten eskiden olduğunu siz de biliyorsunuz.
Heh. Şunu söylemek için.
Yani çok önceden şeyler
25 yıllık bir yapı bu. Ben buralara yapı kullanım izin belgelerini aldığımı biliyorsunuz.
tel örgüdür, şeydir. Yok, yapı kayıt belgesi almışsınızdır.
iptali gelmiş.
Onları sit alanlarında vermezler.
İptal gelmedi. Yok, iptal gelmedi. Daha hala geçerliliğinde duruyor şu anda.
Hmm.
Benim sizden istediğim şudur. Burası, ben burada yaşayacağım ama çadırla ama bilmem neyle yaşayacağım.
Tamam, o sizin takdiriniz.
Evet, şurada bir tuvalet var ve ben bir bayanım. Tuvaleti rica ediyorum.
Şimdi rica ederim, şeyde müzeye giden yazıda ne varsa onların hepsini buradaki belediye olarak alacağız abi.
Bakın burada fotoğraflamış
Bilginiz olsun.
Ne var?
müze müdürü.
Bütün yapılar var.
Kurul kararına göre hepsinin yıkılması diyor yani.
Kurul kararında hepsi yıkılıyor.
Ağaçlar.
Yok yok, ağaçlar.
Yok, ağaçlar duruyor.
Peki kenarlar kalabilir mi?
Ağaçlara dokunmayız.
O zaman
Çitler de alması lazım.
Tel örgüde.
Güvenliğimiz açısından en azından.
Ama
güvenlik gerçekten bu.
Ama zaten ilk önce çit yani hani problemlerin başına
En başta zaten o.
zemine hiçbir müdahale olmaması gerekiyor.
çit. Çitlerin şey olması.
Ha?
Yapıdan da ziyade zemine müdahale olmaması gerekiyor.
İyi de 25 yıldır.
Peki bu bölgede yapılan başka konutlar da var. Onlarla da için bir yıkım kararı gerçekleşecek mi?
Süreç hepsi için devam ediyor.
İşlem devam ediyor.
Hepsi için.
İşlemler devam ediyor.
İlk önce benim ama. İlk önce benim.
Sonuçlanan kısımdan yürüyoruz.
Şimdi
Evet.
Evet.
ilk önce diye bir şey yok. İçinden kimse kimseyi seçmez. Sizi buradaki hiçbir personel ne tanır ne şey yapar.
Ama şunu söyle. Yok, tanıyanlar var.
Yani vatandaş mahkemede
Çok iyi tanıyanlar
İşlem ne zaman
itiraz ediyor,
var.
başladıysa
dönüyor,
Hı hı.
çünkü bazılarında itirazlar oluyor, yürütmeler
Yargıtay'a gidiyor. Bütün mahkeme yolları
Bütün hepsi
Ben
oluyor,
yıkılacak.
de
tıkandıktan sonra tabii.
Ankara'ya.
yapıyorum ama maalesef durdurmadınız.
Ama onu bilemem ki ben abla.
Ona biz karar vermiyoruz.
Yani
Onu biz de
Savcılığın kararı
şimdi size
buraya gelen hiçbir arkadaşın o konularla bilgisi olmaz.
o.
Buraya gelenlerin hepsi görevlendirmesi çıkar.
mesela benden önce deniz kenarında restoran var.
Sizle konuşmuşlar zaten.
Hepsi duruyor.
Doğrudur.
Ben yani doğru olan bir şey zaten bunlar, şeyde değil.
Onlara ben bir şey diyemem abla. He, ona bir şey deme şansı yok. Şu anda siz
Ama şimdi evet, benim de tek ricam şu çitlerin, ben burada bir bayan olarak yalnız yaşıyorum. Bu çit benim için can güvenliğim.
o konuda bir şey söyleme şansınız yok. Neden yok? Çünkü bunları daha önceden tutulduğunu biliyorsunuz. 2004 ya da 2005 yılında biliyorsunuz siz yaparken hatta bir
5. 2005 sene.
Ben yapmadım.
ceza alıyordu.
Yani babamın yaptığı bir şey ve daha sonra ortaya çıkan olay.
Ya ki işte bunları biliyorsunuz. Hayır, sit alanı olduğunu biliyorsunuz zaten buranın. Birinci derece sit olduğunu biliyorsunuz. Hani burada yapılaşmanın olmayacağını, konaklamanın olmayacağını, Burada yaşam olayının olmayacağını siz de
25 yıl sonra yıkım gelmiş, evet.
Müzeden arkadaş.
biliyorsunuz. Yani biz şu anda siz eşyalarınızı aldıklarınızı alın.
Şuraya bir yere gitti ama.
Yani alamıyorsanız da arkadaşlar yardım etsin
Arkadaşlar
Yardımcı olurlar.
size.
alsınlar, yardımcı olsunlar çünkü birçoğu duruyor.
Tamam. Yani gönlümüz sizde. Kimse kimseyi üzmek değil biliyorsunuz.
Ama maalesef Musa Bey'in yaptığı ve verdiği kararlar, yo, direkt Musa'la kaynaklanan bir şey.
Ne? Ama yapacak bir şey yok. Ama şu anda onları tartışmak zamanımız yok. Bakın bizle alakalı değil.
Musa Kadıoğlu. Sizle değil, Musa Kadıoğlu hangi kurumdaysa.
Bizle alakalı değil. Ha, biz şu anda işimizi yapalım. Siz de bize yardımcı olun.
Çünkü ben onu savcılığa verdiğim için beni dişbirledi İzzet Meriç.
İsim ne sizin? İzzet Hanım. Şimdi içeriden alınacak eşyalarınız varsa onları bir yere nereye koyacaksak söyleyin.
Ortaya.
Ha, bir yere güzelce istifleyelim.
Ortaya.
Siz yönlendirin ama kullanacağınız eşyalar varsa
Ben şöyle içeriye girdiğinizde 3-5 parça şey göreceksiniz.
tamam.
Gördüğünüzü çıkarın. Onun dışında benim malla, mülkle, eşyala kıymetim yok.
Tamam.
Sadece bana yapılan haksızlık. 100 tane sit alanında ben tartışmıyorum zaten.
Abla bak o konularda biz şu anda tartışmak bizim şeyimiz değil. Yok.
Sadece derdimi anlatıyorum.
Yani kesinlikle haklısın bak ben kesinlikle haklısın diyorum.
Derdimi anlatıyorum.
Ama şu anda hani gelen arkadaşlar hepimiz yok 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 zaten yok biliyorum direnmediğinizin farkındayım.
Yo, hiç kimseye de karşı durduğum bir şey yok yani. Ya, direnmiyorum yani. Hayır.
Hani o yüzden arkadaşlar işe başlasınlar. Koyunları ne tarafa alacaksanız onları çıktı
Bir an evvel.
Çıkardık dışarıda.
mı? İyi.
Burada ortada duracaklar.
Tamam.
Nereye giderler bilmiyorum.
Yok yok. Yapacak bir şey yok.
Yani bilmiyorum.
Tamam.
Bu
Tamam eşyaları arkadaşlar şey yapalım. Kim ne aldı gelsinler. Mukavemet yok zaten ama bir arkadaş kamerayla çeksin ne alındı ne edildi.
Yok.
Zaten yerinde muhafaza edilecek.
Yine şuraya ortaya şu sandalyenin arkasına doğru çizin. Orada kalabilir.
Heh.
Makineyi de engellemesin. İş makinesi çalışacak ya.
Heh, bakın.
O taraftan girer ya iş makinesi. Nasıl olsa yıkılacak otel oradan. Arkanızda.
Bu bitkiler falan değil.
Hepsi, hepsi, hepsi gidiyor.
Dağılacak.
İçeriden ne alınacak başka?
Gördüğünü çıkarsınlar. Başka bir şey yok.
Tabii tabii ne varsa alsınlar ya içeride bir şey kalmasın. Küçücük bir mal bile gerek yok kalmasına.
Yani iyi de burada bir tek benim.
Bu karşı kimin İzzet abla?
Ha?
Şu sol tarafta bir tane bina vardı. Küçük kulübe vardı orada. Önünde kümes vardı, bir şey vardı.
Gene var duruyor. Yaşar Bey oturuyor içinde.
Kimin onlar?
Ne bileyim ben. Ben burayla çok alakam yok çevreyle.
Ha yok.
Ben burada yalnız başına bir insanım.
Sen tanımıyor musun buradaki kimseyi? Baba tanıyordu o zaman.
Babam tanıyor.
Baba ismi neydi?
Yaşar Recep de var.
Baba ha, şimdi oldu.
Yani ben 3 yıldır buradayım. Ben hiç kimseyi bilmem ki.
Ha. Sonradan mı aldın burayı?
Almak değil, babamdan bana 3 mirasçıyız.
Ha, miras kaldı.
Sadece ben değilim. Ama abla sen otur, sen seviyorsun orayı dediler. Oturuyorum.
Köpek küpüresi yerine. Efendim abi?
Abla sen şöyle bir şey, ben müzeciyim ya.
Şimdi bakın şunu.
Şimdi sen şöyle bir hakkın var aslında senin.
Ha.
Sen burayı tabii birinci derecesi olduktan sonra almadın.